Günaydın. Dün Cengiz amcamla tarlaya gidip kimi otları öğrenmiştim. Otlar toplamıştık. Sonra akşam gelince o otları ayıkladık, temizledik. Kimisini pişirdik, kimisini farklı şekilde değerlendirdik. Ee, bir kısım otu da ince ince doğrayarak hazırladık. Ee, çünkü bugün Cevahir teyzemle börek yapacağız. Dün topladığım adaçayı ve kekiği yıkamıştım süzülmesi için. Şimdi onları sereceğim. Bir yandan onlar da kurusun diye. Kekiklerim bunlar mis gibi kokuyor. Çevremdeki herkese sakın artık kekik almayın, harika aromalı kekikler kurutuyorum diye <laughs> haber salıyorum. Şimdi arkadaşlarıma, eş, dost, herkese yetecek kadar fırsat buldukça kekik kurutmaya çalışıyorum. Dağdan topladığım. Çünkü benim için yürümek büyük keyif veriyor. Yürürken aynı zamanda dağdan bu güzel kekikleri de topluyorum. İçindeki gereksiz otları ayıklıyorum. Eskiden sadece yürürdüm. Çok tanımazdım otları. Datça'nın da otları meşhur biliyorsunuz. Çok değişik bitki örtüsü, çok harika bir bitki örtüsü var ve çok bakir yerler. Böylece burada otları da öğrenmeye başladım. Bugün de gidip otlu börek yapacağız. Şömineli ocakta. Ee, ben yufka açmayı bilmem dedim. Cevher teyze ben açarım yufkaları, sen de pişirirsin dedi. Bu arada gitmeden ben şu şeyleri en azından dün yıkadığım, süzdüğüm kekikleri sereyim dedim. Ev mis gibi kekik ve adaçayı koktu. Kekik gerçi adaçayını bastırıyor. Adaçayı da çok mis gibi kokuyor. Şimdi hızlıca hazırlandım ve hızlıca şimdi Cevher teyzeme doğru gitmem lazım. Geç kaldım hatta. on birde orada olmam gerekiyordu börek yapmak için. Şansıma bugün de hava harika.
Cevher teyzemlerin evi çok uzak değil bana. Harika bahçeleri var. Artık ikinci evim gibi oldu. Şöyle rokalardan, soğanlardan, maydanoz, karalahana, sarımsaklar, marullar. Bunlar da turp. Şöyle göstereyim. Şöyle çekiyorsun. Turp, ıspanak ve pazı. Odunlarımız. Günaydın.
Günaydın.
Ben geldim.
Ben de her şeyi hazırladım, ateş yakacaktım.
<laughs> Tamam, ateş bende. Dün şöyle otları ince ince doğramıştık. Otların içinde neler var? Tere var, nane var, pazı var, sarımsak var, ıspanak, kuru soğan. Birkaç üç beş çeşit ot var. Onları çok ince ince kıydık. Şöyle çökelekle peyniri de karıştıracağım. Peyniri de rendeleyeceğim. İçine karıştıracağım. Peynirimizi de karıştırdık. İçimiz hazır. <clears throat> Cevher teyzem hamuru da yapmış. Ateşimiz yandı. Ateşi üflemenin pratik yöntemi. İlk önce saç ayağını koyduk. Saç ayağının üstüne geniş büyük bir saç. Sacın altına şöyle kül serdik. Onun üzerine de ince saç. İki kat yapmamızdaki amaç hızlı pişmesin, hızlı yanmasın diye. Kül koruyor. Daha yavaş yavaş daha güzel pişiyor. Daha lezzetli oluyormuş. Şimdi bezle Üstünü temizliyoruz.
Ayaklarını bulamadın mı?
Sacımız ve ocağımız pişirmeye hazır.
Ona baktım da bulamadım ben ya.
Cevahir teyzem başladı. <laughs>
Bezeleri yapmaya.
Önce onlar ne? Beze.
Beze. Yufkanın bezeleri. Açılacak yufkanın bezeleri.
Hmm.
Önceden bezelerini yaparsan hamur güzel açılır.
He.
Güzel yufka olur.
İki ucunu katlıyoruz. Börek koyuyoruz. İç. Evet.
Şimdi saca koyacağız.
Bunu böyle mi pişireceğiz?
Bunu şimdi böyle saca koyarken şöyle yapa da götürürsün. Büzülmesin diye. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane, üç tane burada pişirebilirsin.
Tamam. Sanki altı.
Bak şimdi bunu böyle yaptım da.
Heh. Tamam.
Şimdi burada yağ süreceğiz.
Ha. Üzerindeyken süreceğiz.
Ha, üzerindeyim.
Zeytinyağı da sizin zeytinlerinizden değil mi?
Ha, yani.
Kendi zeytinyağınız. Cevahir teyzem ilk önce bana ilk börekleri nasıl pişireceğimi gösteriyor, öğreneceğim. Ondan sonrakileri ben yapacağım. Pişirme işi benim görevim. Arkasını çevirdik, öbür tarafını da yağlıyoruz ve hazır. Evet.
Tamam, pişti bir tane.
İlk böreğimiz hazır. Oo, çıtır çıtır. Arı, arı.
Ha, evet, yani o konuda bilgili.
<laughs>
Hani herkes bilmez de.
Gürer Ceyhun delikanlı olmuştur galiba değil mi?
Ceyhun askere gidecek işte yirmi sekiz
Yapmıyorum ama yani iki sene oldu.
Evet işte
yaşında.
Yok, a, a.
askerden gelsin de evlendireceğiz.
O kadar oldu mu? yirmi sekiz yaşına girdi mi?
Girdi girdi.
Ben çocuk görüyorum.
Bilmem mi bir senede üç dört yaş birden oldu.
doksan dört doğumlu ya.
Yani ben gömeyeli çocuk yıkandı Eşiklilerin arkasında önünde gezip görüyor.
Sizin mi askerde çocuğunuz var? Askerde çocuğunuz mu var? Ne kadar genç görünüyorsunuz.
Üniversite.
Yani
Üniversiteye gidiyorum diye bir gitti.
Erken evlendiniz herhalde.
evet
Nerede şimdi?
İzmir'de. Şimdi askere gidecek.
Amcaoğlu bana bu lokma yeter. Bu fazla girmek istiyorum valla. Bu bana yeter.
Bundan sonra düğün, bayram, çocukların derdim bitiyor.
Yok üstüne kola da şey
Tamam tamam yeter, ben yedim ya.
düğün düğün yapacağız. İ- İrem'i kaçırdık artık.
Ben gidiyorum dedim de kalktım gittim.
Ne yapalım?
Olsun ya, çok güzel yani.
Hadi şeyle.
Güzel. Ben bir
Yani
Bu
Aa,
tane yedim.
İrem'i
da
güzel, güzel kızı kaçırmışsınız.
yani İrem'i kaçırdık yani.
bu da takmış, takmış senin şeyi kızı.
Ben de söyledim söyledim bu var ya. Ay ben İrem'i çok seviyorum. Benim
Senin kızı takmış kafaya böyle böyle ödedim ben nişanlandı geçmiş olsun.
kendi kızım gibi severdim yani.
Ee, geç kaldın Gürer.
Evet.
Beni bunun yüzünden.
Ya benim yüzümden ne olsun ya, bana niye bir şey yaptın?
Hayır söylemedin. Ayıp ayıp diyor, ayıp ayıp diyor, söylenir mi diyor.
İrem buldu galiba.
<laughs> Küçük daha. Bak küçük kız gitti.
yirmi iki yaşına giriyor şimdi, madem yirmi birinde o da yirmi birini doldurdu.
Hayırlı uğurlu olsun. Herkesin şeyi farklı.
E, tabii tabii hayır, gene hayırlı olsun tabii de hani biz çok severdik hani.
Nişan olduktan sonra bana diyor böyle böyle dedim geçmiş olsun.
Hakan abi. Sen yapacak.
Hmm, gitti. Gitti bizim kız.
Doktordan korkuyorsanız bu doktora değmeyin.
Güzel kız kaçırdınız. <laughs> Kaçırmışsınız yani, kötü olmuş.
Aynen.
Söylenir de
Evet.
Ya
doktor değil.
Hava güzel oldu mu bari üzerine gidiyor.
Ya çok seçmiyoruz biz de böyle şeyler olur.
Alalım da diyor o. Cengiz ben pazı yıkarım görem istemiyorum dedi.
Normalde yiyemem ben dışarıdan da hiç.
azıcık da acı katmışım içine, güzel olmuş.
Asla yemem.
Acı.
Evet, evet ben de acı severim. <laughs>
Pul biber.
Ben de mutlaka biraz, yani çok yemiyorum ama acı mutlaka olacak.
Çok faydalı bu ya. Sabah kahvaltıda bile yemek gerekiyor.
Cengiz amca o çiğ köfteyi bile yedin.
Evet.
Acı yiyorsun sen yani.
Var ya, siz de çok güzel yapıyorsunuz, elinize sağlık.
Lan kapıyı da oraya geldik. Şey gelmesin diye.
Yani böyle usta.
Ustam iyi ama yani. İlk böreği o gösterdi bana nasıl yapacağımı. Ben de...
Sen de böyle yakmadan makmadan, hani bazıları böyle siyah karartır falan ya.
He.
Ya üst katı merdiveni falan
Süper.
Ben bir
Eline
almış ya.
tanesi.
sağlık.
He?
Bir tanesi.
Üst katı merdiven zor aldı.
Ama şey...
Şurada değil mi diyorum?
O ev oradaydı.
Hocam iyi yani. <laughs>
Hoca iyi canım, hoca iyi ama
Bir sigara yaktım hemen şey dedi.
Güzel usta şey yaptı bunu.
On numara, on numara vermiştim.
Ben şöyle düşündüydüm.
on üzerinden on hemen alırım geri.
Buraya kadar.
Ha, çivi, ha.
Hemen geri alırım dedi.
İçeride.
Yakarsan. <laughs>
sigara şey, hijyen.
Güzel usta dedi böyle çevirelim dedi. Altın odun çıkar dedi. Yaptı.
Evet.
Ama böyle daha güzel olmuş ya.
Damat
Cem'in evi buradan güzel, anahtarı var ya buradan göstersin size.
Ne güzel.
Buradan güzel. Bizim evden güzel.
Daha
Pişirirken bir anda bitiyor. Çünkü bereketli misafirlerimiz geldi. Hemen toplaştı bütün köy. <laughs> Evet. Nasıl, güzel olmuş mu?
köydeyi biz uzak köydeniz.
Muhteşem değil mi? <laughs>
Harika.
Yakaköy'den bunlar. Yaka.
Ha, komşu köydensiniz. Bu köyden değilsiniz.
Evet evet, Yakaköy'den.
Bunlar Doğu Betçe'ler.
Evet.
Neresi?
Doğu Betçe.
Doğu Betçe.
Doğu Betçe. Burası Batı Betçe.
Anladım. Betçe'nin hikayesi ne?
Birisinin adı Dadya'ymış, birisi Bedya'ymış.
Evet.
Bedya yazan bu tarafı vermiş, Dadya yazan o e, Daç tarafını vermiş.
Ha.
Bed, e, Bedya zamanla Betçe olmuş.
Avukat Bey.
Evet.
Dadya da Datça olmuş. Evet.
Okumuştum ben de şey, Datçalı bir avukat var onun.
Ama damat nereliymiş acaba hiç sormuyorlar ya. Tamam kız vermiş kızlar iki tane.
Ee, büyük ihtimal Yunanlıdır.
Damatlar. Damatları hiç sormuyorlar ya.
Komşular, tabii komşumuz oluyor Yunan olabilir.
Kimin damadı ne?
Kralın canı iki tane kızı varmış ha.
Betçe ile Datça'nın hocaları nereliymiş acaba, Yunanmış herhalde. Hiç ondan bahsetmiyorlar değil mi?
Yunan mı, Roma mı?
Ha.
Belki de Pers.
Ya buralarda çok şeyler Yunanlılarla ortak yaşamışık burada ya.
Bunlar Pers'e beslemiş.
Siz kendinize Datçalı demiyorsunuz değil mi? Betçeliyiz diyorsunuz.
Benim kayınvalide
Ha.
Cevahir yine sen
var dedi.
Biz Datçalı Betçeleriz.
yemiyor musun? Yapıyorsun sen yemiyorsun.
Datçalı
Ben
Datçalı Betçeli.
Betçeliyiz.
bitirdim de yiyeceğim.
Datça'nın Betçe'sindeniz.
Bana şimdi fırsat yok, ben bitirdim de yiyeyim.
Şimdi bizim köyde mesela Rum yerde dolu Yunan evi.
Ama böyle yemekte şey güzel olur hani böyle bir yandan.
Hepsi de maliyeye kalıyor sonuçta.
Ağzıma bir birkaç lokma daha iyi kızım, bitiren de yiyeyim.
Hani eski insanlar anlatıyor diyor. Beraber yaşıyorduk diyor. Bir gecede diyor.
Vallahi ellerine sağlık.
Hepsi kaçmış.
Evet.
Afiyet olsun.
Sabah kalktık diyor bir.
Cevahir teyzem daha fazla kızmadan hemen ben <laughs> çekimi ara veriyorum.
Hepsi kaçmış.
Pişirmeye devam.
Yolluyorlarmış. Oraya bir tane şey yap, tekne yanaşmış.
Bunu ne zaman izleyeceğiz?
Korkmuş böyle kaçmışlar.
Ee, benim kanalım var.
Yunanlılar gelmiş, yollular gelmiş diye.
Seyyahatolye. Birazdan göstereyim size. Hatta abone olun lütfen. <laughs>
Ana demişler, yan Efe sen miydin?
Tabii olmaz mıyız canım yani?
Seni Rum'u sandık demişler, yapmayın.
Şimdi şeyleri de yedik.
Eskiden ama şimdi satılmıyor. Hani şeyde
Zeyrek nerede?
Var.
Getiriyor. Yani öğrenci değil de destek
Getiriyordu.
Şey, tam benim traktöre göre de o dikkatimi
Mahmut'u var.
Ay vallahi devam ne var ya?
Kaç tane kaldı? Çok var mı da?
Nasıl güzel incecik açıyor ya.
Bakmadım.
Nasıl güzel.
İncecik.
Değil mi? İncecik açılıyor ya.
Muhteşem.
Evvel düğünlerde daklı yapılırdı.
İnşallah çok güzel açar ya.
Hep daklı hamurlarını açardık.
Baksanıza çıtır çıtır. Şuralar incecik.
Şimdi git kutudan hazır.